Herkese merhaba. Bu videomuzda daha önceki videolarımızda değindiğimiz gibi kompozit materyallere olan güvenimizin, inancımızın artmasına yardım edecek bir çalışmamızı anlatmaya, açıklamaya çalışacağım. Eski yıllarda yaptığımız bir çalışma yakın bir zamanda karşımıza tekrar çıktı. Gördük ki on dört yıl önce yaptığımız kompozit restorasyonlar aradan geçen bunca zamana rağmen on dört yıl sonra hala çok başarılı bir şekilde hastamız tarafından kullanılmaya devam etmektedir. Bizim kompozit materyallere ve kompozit materyallerle yaptığımız restorasyonlara olan inancımız ve güvencimiz çok yüksek. Bu nedenle çok videomuzda gördüğünüz gibi her çeşit çürük, kırık, madde kaybını kompozit materyallerle restore etmekte hiç çekingen davranmıyoruz. Çünkü yaptığımız restorasyonlar çok uzun yıllar hastalarımız tarafından memnuniyet verici şekilde kullanılmakta. Biz diş hekimleri olarak diş hekimliği mesleğinin geniş çalışma yelpazesini ve yeteneklerini kullanarak kompozit materyallerle her çeşit restorasyonu yapmakta hiç çekingen davranmıyoruz. Çok cesur bir şekilde her çeşit çürük, kırık, madde kaybını restore edebiliyoruz. Burada dikkat ettiğimiz iki tane temel konu var. Birincisi diş hekimliği bilim dalının kuralları ki bunu bütün meslektaşlarım çok başarılı bir şekilde biliyor ve uyguluyorlar. İkincisi kompozit materyalleri üreten üretici firmaların başarıları. Doğrusu kompozit materyalleri üreten firmalara teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok başarılılar. Kompozit materyaller bizlere dişlerde meydana gelen madde kayıplarını çok başarılı bir şekilde restore edip dişleri tamamlayıp hastalarımızın günlük yaşantılarına dönmelerini sağlamamıza çok yardımcı olmaktadırlar. Gerçekten bu hem diş hekimliği bilim dalı açısından hem kompozit materyalleri üreten firmalar açısından bence yüksek takdiri hak eden bir durum. Hastamız on dört yıl önce bize geldiğinde her zaman karşımıza çıkan çeşitli problemlere sahipti. Çürük, dolgu gibi problemlerin yanında renklerinden memnun olmadığı dişleri, eskiden yapılmış porselen kaplamalar, onlarla ilgili çeşitli şikayetler ve renk uyumsuzluğu şikayetlerinin başında gelmekteydi. Biz dişlerdeki eski porselen kaplamaları uzaklaştırdık. Hastamız tarafından onaylanan güzel bir Diş renginde kompozit laminalar yaparak dişlerin renklerini düzelttik. Kaplamaların altından çıkan diş eti seviyesinde madde kaybına uğramış ön dişi tamamen kompozit bir restorasyon yaparak tamamladık. Renk, şekil, hacim, görüntü açısından hastamızın kendini mutlu hissedeceği bir şekilde çalışmayı tamamlamıştık. Üzerinden on dört yıl geçmiş. Bu görüntülerde gördüğünüz gibi yaptığımız çalışmalar aradan geçen on dört yıla rağmen çok başarılı bir şekilde yerlerinde durmakta ve ben görüntüleri özellikle herhangi bir temizlik ve polisaj çalışması yapmadan olduğu gibi aldım. Hastamız işte kendi bildiği şekilde bizim kendisine anlatıp açıkladığımız şekilde dişlerine iyi bakmış, fırçalamış, diş ipi kullanmış ve bu yaptığımız kompozit laminaları, kompozit restorasyonları, kaplamaları on dört yıl boyunca çok memnun bir şekilde kullanmış ve bugünlere gelmiş. Biz de yaptığımız kontrolde gördük ki yaptığımız çalışmalar başarılı bir şekilde duruyor. Daha eminiz hastamız bu kompozit restorasyonları ve çalışmaları daha uzun yıllar bizim bir şey yapmamıza gerek kalmadan kullanmaya devam edecek diye düşünüyorum. Çünkü ağızda herhangi bir problem göremedim. Ben inanıyorum ki herkesin kompozit materyallere olan ve kompozit restorasyonlara olan inancının ve güvencinin yüksek olacağını düşünüyorum. Ben derim ki hiç çekinmeden kompozit materyallerle bütün restorasyonlar yapılabilir. Kompozit materyallere olan güvenimiz gerçekten diş hekimliği mesleği açısından bizlere büyük fırsatlar vermekte. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.